Şey yapmayalım. Zahmet etme. Biz de yapmakla beraber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lakumul İslam'e dînâ. Sadakallâhul azim ve bellagana rasûluhul kerîm. Ve nahnu ala mâ gâle hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîne şâhidîne bi kalbin selim. Evet muhterem kardeşlerim, bulunduğumuz mekan Arafat. Kartpostallarda gördüğünüz, resimlerde gördüğünüz Cebeli Rahme, Arafat Dağı diyorlar. Rahmet Dağı. Bütün nur buraya iner, buradan da dünyaya dağılır. otuz metre yüksekliğinde Arafat Dağı, Rahmet Dağı. Tepesinde gördüğünüz sütun altı metre yüksekliğinde annemiz ve babamızın buluştuğu mübarek mekan, mübarek makam. Hemen önümüzde kulübe var. Yuvarlak kulübenin olduğu yer. Bunun yanında hanımların oturduğu yer var. sekiz metre eninde, on üç metre uzunluğunda Mescid-i Sahra. Efendimizin yüz yirmi dört bin eshabına veda hutbesini okuduğu, vakfe yaptığı mübarek mekan, mübarek yer. İnşallah şeyden sonra görürsünüz, burası müsait değil, kalabalık olduğumuz için. Evet, Arafat haccın olmazsa olmazı, tabiri caizse haccın bel kemiği. El haccu Arafat'ın buyuruyor Efendimiz. Hac Arafat'tır. Hüccac Arafa günü buraya gelmezse, hudutları gördünüz, gelirken sarı levhaları gördünüz, oradan içeriye giremezse hacı olamaz. Milyonlarca defa umre yapsa, milyonlarca defa Beytullah'ı tavaf etse, Arafa günü buraya gelemezse hacı olamaz. İçinizde hacca gelen kardeşlerimiz var, bilirler. Bütün hastalar ambulanslarla, makineye takılı hastalar dahi ambulanslarla buraya getirilir, yarım saat, bir saat dolaştırılır, ondan sonra götürülür. Değilse hac olamaz. Niçin Arafat?
Malum babamız Hazreti Adem, annemiz Havva validemiz. Bir zelle neticesi cennetten çıkarıldılar. Birisi Serendip adasına, birisi de Mekke-i Mükerreme'ye seksen kilometre uzaklıkta Cidde'ye indiler. Bir rivayete göre Havva annemiz ilk defa dünyaya indiği yer Merve Tepesi de olduğu ifade ediliyor. Onun için duaların kabul olduğu yerlerden birisi de Merve ve Sefa'dır. İnne Sefa vel Merve babani minel cenneti. Sefa ile Merve cennet kapılarından bir kapıdır. Duaların reddedilmediği, duaların müstecap olduğu mekanlardan birisi de Merve Tepesi'dir. Birisi Serendip'te, birisi Cidde'de. Dünyada hiçbir insan yok. İki kişi. Birisi Adem babamız, birisi annemiz. Rivayete göre yüz sene gözyaşı döktüler. İki yüz sene gözyaşı döktüler. Onların okuduğu duaları hep beraber okuyalım mı? Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Allah'ım biz nefsimize zulmettik. Sen bizi affetmezsen biz hüsrana düşeriz Allah'ım. Yüz sene gözyaşı döktüler. Akıtılan gözyaşlarından otlar, nebatat, hububat meydana geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzünün gözyaşı Hazreti Adem'in gözyaşına bedel olamaz buyuruyor. iki yüz sene gözyaşı döktüler. Hatta birçok baharat çeşitleri annemiz ile babamızın gözyaşlarından meydana gelmiştir. Cenab-ı Hak onları aff için çağırdı, davet etti. En son Adem babamız bir hakkı Muhammed'in ya Rab, Muhammed hakkı için affet Allah'ım dedi. Ya Adem sen onu nereden tanıyorsun? Ya Rabbi cennette isminle ismi yan yanaydı. Eğer onun değeri kıymeti olmasaydı isminin yanında olmazdı ya Rabbi deyince Cenab-ı Hak affı için melekler vazifelendirdi. Meleklerin eşliğinde arz adeta dürücücesine Mekke-i Mükerreme'ye getirildi. Beytullah'ın olduğu yere geldi. Şu anda Beytullah'ın olduğu arsa iki bin sene melekler tarafından tavaf ediliyordu. Babamız meleklerin eşliğinde, Cebrail'in kılavuzluğunda Beytullah'ı yaptı. Yaptıktan sonra da nazlandı Cenab-ı Hakk'a. Ya Rab, her bir amelenin, işçinin yevmiyesi var. Ben de senin beytini yaptım. Bana ne ikram edeceksin ya Rabbi? Ya Adem, sana affettim buyurdu. Ya Rabbi senin hazinen geniştir. Biraz daha ziyade et. Ya Adem, beytimi tavaf edenleri de affettim buyurdu.
Atalar evlatlarını düşünürler. Ya Rabbi senin hazinen geniş, biraz daha tezid et buyurdu. Ya Adem, beytimi tavaf edip hakkında dua edilenleri de affettim ya Adem, yeter mi buyurunca hasbi hasbi, yetti ya Rabbi buyurdu. Ve Cebrail aleyhisselam Adem babamızı aldı buraya getirdi. Arafat'ın hudutlarını, sınırlarını çizdi, öğretti. Tam zirveye getirdi. Getirdikten sonra Havva annemize davet etti. Neredeydi? seksen kilometre Cidde'deydi. Ama babamızdan haberi yoktu. Cebrail aleyhisselam annemizi gelip getirdi buraya. Yaklaştığı zaman ya Adem, bak bakalım şu gelen kimdir buyurdu. Tanıyamadım buyurdu. Biraz daha yaklaştı. İyi bak ya Adem, çıkaramadım. Biraz daha yaklaştı. İyi bak ya Adem, bak bakalım. Mübarek annemizin yüz hatlarından tanıdı. Bu benim eşim Havva'dır buyurdu. Evet, annemizle babamızın buluştuğu işte mübarek mekan. Onun için buraya Arafat dendi. Adem babamızla Havva validemiz burada tanıştılar. iki yüz sene sonra, hatta üç yüz sene diyenler de oldu. üç yüz sene sonra Adem babamız malum bin sene yaşadı. Havva annemiz bin bir sene yaşadı. İkinci olarak, ikinci olarak İbrahim Aleyhisselam Beytullah'ı yaptı. Onu da Cebrail Aleyhisselam alıp buraya getirdi. Sınırları öğretti. Hel arafte ya, ya İbrahim, hel arafte ya İbrahim. Sınırları, hudutları öğrendin mi ya İbrahim? Araftu, araftu ya Cebrail. Öğrendim, belledim buyurdu. Onun için buraya Arafat dendi. Muhterem kardeşlerim. Rahmet dağı burası. Bereket dağı burası. Bütün nur buraya iner, kainata buradan taksim edilir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccı için buraya geldi. O gösterdiğim mekana geldi. yüz yirmi bin eshabına meşhur o veda hutbesini burada irad etti. Kusva devesinin üzerinde hutbe irad ederken okuduğum ayet-i celle nazil oldu. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'a dina.
Bütün nimetler tamamlandı. Din olarak da İslam dinini seçtim ayeti nazil olunca. Deve olduğu yerde çöküverdi. Ayetin şiddetine, ağırlığına dayanamadı. Olduğu yerde çöküverdi. Ayet-i Celle'nin manasını ifade edince sahabeler biliyordu. Nimetler tamamlanmış, dini İslam olarak İslam dini razı olmuş. İçlerinden birisi vardı. İnce kalpli. Sevirde o vardı. Bütün Efendimizin nurunu aktırdığı, akat, akıttığı, kalbine gönlüne ilham ettiği Sıddık-ı Ekber ağlıyordu. Ya Ebu Bekir, senin derdin ne diyorlardı. Her eshab gülerken sen niçin ağlıyorsun? Ey arkadaşlar, nimetler tamamlandı. Resulullah'ın işi bitti. Peygamberin vazifesi tamamlandı. Efendimizin hayatı o gittikten sonra bizim yaşamamıza ne gerek var diyordu. Evet ve ondan seksen iki gün sonra da Efendimiz malum vefat etmişti. Evet muhterem kardeşlerim, bütün hüccac Arafat'a gelir Arafa günü. Sabahtan sonra gelir, öğlene kadar burada toplanır, öğle namazı ezan okunur. Ezan-ı Muhammedi okunduktan sonra öğle namazının sünneti eda edilir. Kâmet getirilir, öğlenin farzı kılınır. Son sünnet kılınmadan bir kâmet daha getirilir. İkindi namazının farzı kılınır. Buna cemi takdim diyoruz. Burada kılınır. Gelirken gördünüz, buradan şu anda Ahmet'in arkasında kalıyor. Altı minareli mescit var. Nemire Mescidi. Nemire Mescidi. Efendimiz öğle ile ikindi cemi takdim olarak kılmış. Akşama kadar burada vakfe yapılır, dua edilir. Bütün günahlar affedilir. Bir Müslümanın burada şunu düşünmesi en büyük günahtır. Acaba benim günahım affedildi mi demek ona günah olarak yeter. Hazreti Allah bütün günahları affeder. Efendimiz böyle buyuruyor. Öyle günahlar vardır ki onu hiçbir kulluk affettiremez. Ancak Arafat'ta vakfe ibadetinden başka. Bütün günahlar affedilir. Efendimiz burada gözyaşı dökmüş. Bütün günahlar affedilmiş. Ama kul hakkı hariç. Efendimiz Müzdelife'ye intikal etmiş. Giderken göreceğiz sağda hocalarımız arabalarla gösterecekler. Orada gözyaşı dökmüş. Ümmetinin kul haklarını da affettirmek için. Ağlarken bir anda tebessüm edivermiş. Sıddık Ekber Efendimiz, ya Resulallah, biraz önce ağlıyordunuz, şimdi ise tebessüm ediyorsunuz, hikmeti nedir?
Ya Ebu Bekir, Hazreti Allah kul haklarını da affetti. Bunu duyan şeytanlar gelirken bir vadiden geçtiniz. Köprüden geçtiniz, giderken de geçeceksiniz sağlı sollu. O vadinin ismi Urana Vadisi'dir. Şeytanlar orada hüccacın, hacıların haccını ifsad etmek için toplanmışlar. Tuzak kurmuşlar. Cenab-ı Hak kul haklarını da affedince çıldırmışlar. Kullara, kulları saçlarına başlarına atmaya başlamışlar. Efendimiz onların bu haline bakıyorum da ya Ebu Bekir, onun için tebessüm diyorlar. Kul haklarının affedildiği yer Müzdelife. Bütün hüccac akşam namazı kılındıktan sonra akın akın Müzdelife'ye gider. Orada akşamla yatsı cemi tehir olarak kılınır. Ezan okunur, kâmet getirilir. Akşam namazının farzı kılınır. Kâmet getirilmeden yatsı namazının farzı kılınır. Son sünnet vitir vacip kılınır. yetmiş tane şeytanı taşlamak için taş toplanır. Her yerden taş toplanır. Ama oradan toplamak müstahaptır. yetmiş taş toplanır. yetmiş taşın kırk dokuz tanesi atılır. Birinci günü büyük şeytana yedi tane, ikinci günü yirmi bir tane her şeytana yedişer tane, üçüncü günü de yirmi bir tane kırk dokuz tane taş atılır. Sabah namazı kılınır. Vakfe duası yapılır. Vakfe yapmak da vaciptir. Vakfe yapıldıktan sonra bütün hüccac akın eder şeytan taşlamaya. Arafat, Arafat bir efendim ahiretin bir pırıltısıdır. Evet. Mahşer, mizan efendim, Müzdelife mizan, Mina sırat, Beytullah da vuslet ilallah'tır. Cenab-ı Hak hepinize, hepinize o anda Arafat'ta şu meydanda toparlanmayı hepinize nasip eylesin.
Amin.
O anı yaşamayı hepinize nasip eylesin. Bizler de küçük hacca geldik. Hacca gelenler büyük hac yapıyor. Siz de ümreye geldiniz, siz de küçük hac yapıyorsunuz. Biraz sonra ayağa kalkacağız. Burada vakfe yapmak farzdır hacda. Biz de vakfe yapacağız. Biz de dua yapacağız. Hatimleriniz var, vekalet veriyorsunuz değil mi? Bütün hatimlerin de duasını burada inşallah yapacağız. Evet muhterem kardeşlerim. Burada duaların reddedilmediği bir mekandayız, makamdayız. Mübarek annemizle babamızın buluştuğu mekandayız. Ruhları şad olsun. Şefaatlerine Cenab-ı Hak hepimizi nail eylesin. Dünyada iki kişi var. Burada buluştular. Müzdelife'de, Meş'er-i Haram'da bir araya geldiler.
yirmi defa ikiz çocuk dünyaya getirdiler. yirmi birinci de Şit Aleyhisselam dünyaya geldi. Evet, Müzdelife'de. Onun için Endonezya'dan gelenler nikahlarını da Müzdelife'de kıyarlar. Adem'le Havva validemizin, Havva validemizin bir araya geldiği yer orası, buluştuğu mekan da burası muhterem kardeşlerim. Cenab-ı Hak şuradaki manevi hazineden istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Başta sevgili Peygamberimiz olmak üzere yüz yirmi bin eshabı şu mekanda, şu makam, makamda Hazreti Allah'tan neler istediyse bizler de istiyoruz. Cenab-ı Hak hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Nelerden sığınmışsa bizler de onlardan sığınıyoruz. Rabbim hepimizi muhafaza eylesin. Evet, giderken hocalarımız yine gösterecekler. Dağın eteğinde surlar göreceksiniz. Önceden gelen kardeşlerimiz bilirler. Hala o surlar devam ediyor. Harun Reşid'in eşi Zübeyde Hatun'un yapmış olduğu. Mekke-i Mükerreme'de susuzluk var. Rüyasında Efendimiz, siz güllük gülistanlık yaşıyorsunuz. Hüccac susuzdan kırılıyor. Mübarek annemiz kadın haliyle su çektirmiş Mekke-i Mükerreme'ye. Ama içinden şunu düşünmüş. Bir erkeğin yapamadığı hizmeti ben yaptım. Kadın halimde. İçe riya karıştırmış. Efendimiz, riya dibi delik ambara benzer. Üstten doldurursun, alttan dökersin. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Vefat etmiş annemiz. Ama büyük bir makam ihdas etmiş. Allah dostlarından birisi rüyasında görmüş. Ey Zübeyde Hatun, bu makamı nasıl elde ettin demiş. Bu yüce makama nasıl ulaştın?
Ezan
Ne buyurmuş?
Ezan.
Ben o yaptığım surlardan dolayı hiçbir şey elde edemedim. Ama bu makamı ezan-ı Muhammedi okunurdu, ezan-ı Muhammedi dinler ve ezan duasını okurdum. Cenab-ı Hak bana bu nimeti ondan dolayı verdi demiş. O zaman hep beraber mübarek makamda makamda ezan duasını ezberleyelim, olur mu? Olur. Her ezandan sonra da okuyalım. Ama ezan okunurken dünya kelamı da konuşmayalım. Hocalar olarak biz kendimize de söylüyoruz. Ezan okunurken dünya kelamı konuşmayalım. Hele hele Beytullah'ta. İçin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men tekelleme fi vaktil ezan khîfe min zevalil iman. Ezan okunurken dünya kelamı konuşmak onun imanının gideceğinden korkarım buyuruyor Efendimiz.
Karşılığı büyük, kaybı da büyük. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin inşallah. Evet, giderken, girerken Mina'ya gideceğiz. Orada anlatamayacağız, burada anlatıyoruz. Başka sizi yormayacağız. Burada yorulacağız. Yorulalım. Mina'ya gideceğiz. Mina'da biraz duraklayacağız. Biz önden gideceğiz. Aletlerinizi söndürüp kapatmayın. Otobüslerde de belki istifade edersiniz. Çekebilir. Cihazlarımız açık kalsın. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı aldı. Mescid-i Hayf, orada da duracağız. Dört minareli mescid. Adem babamızın kabri de orada. Şit Aleyhisselam namazını kıldırdı. Cebe, Cebeli Kubeys Dağı'na defnetti. Nuh tufanında Nuh Aleyhisselam babamızın kabri kaybolmasın diye Mescid-i Hayf'e getirdi. Solda minarenin dibinde metfun. Orada aynı zamanda dört yüz peygamber metfun. yetmiş peygamber namaz kıldı. Musa Aleyhisselam da onlardan birisidir buyuruyor Peygamberimiz. Orada da duraklayacağız. Orada babamızı selamlayacağız inşallah. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı aldı geldi. Orada bir korku geçirdi. Acaba bu emri yerine getirebilir miyim, getiremez miyim? Onun için oraya mescit yapıldı. İsmi de ne kaldı? Mescid-i Hayf. Ne demek? Korku mescidi. Korku mescidi. İsmail Aleyhisselam yedi yaşında sünnet oldu, on üç yaşında kurban oldu, altmış iki yaşında peygamber oldu, yüz otuz yedi yaşında vefat etti. Hacer annemiz doksan yaşında, İbrahim Aleyhisselam yüz seksen yaşında vefat etti. Getirdi İsmail Aleyhisselam'ı Mina'ya. Beşir Dağı. Orada duracağız, köprüler var. Orada yine duracağız, solumuza bakacaksınız. Solumuzda böyle bir sütun göreceksiniz. Bunun gibi altı metre değil, üç metre yüksekliğinde bunun gibi işaret göreceksiniz. İsmail Aleyhisselam'ı oraya getirdi ve orada İbrahim Aleyhisselam rüyasını açıklamaya başladı. Gâle ya büneyye inni era fil menami enni ezbahuke fenzur mâzâ tera. Ey oğulcağızım, ey yavrum, canım ciğerim, ben seni rüyamda keser görüyorum, ne dersin? Ne dese on üç yaşında. Derhal araya fasıla vermeden, araya katkı yapmadan, hiçbir tevil yapmadan, Gâle ya ebetif'al mâ tu'mer, seteciduni inşaallahu mines sabirin. Ey babacığım, derhal emri yerine getir. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın buyurdu. Ve İbrahim Aleyhisselam teslim olan evladını yatırdı. Bıçağı çalarken, ey baba, gözümü kapa, ellerimi ayaklarımı da bağla. İnsandır, evlattır.
Acı çekeriz, yapamazsın. Bağladı, gözlerini kapadı. Bir anda geriler, ey babacığım ellerimi ayaklarımı çöz. Bütün melekler bana bakıyor. Demezler mi ki amma itaatsiz çocukmuş. Çöz ellerimi ayaklarımı ey babacığım diyor. Ve bıçağı çalıyor. Ama bıçak kesmiyor. Hiddetleniyor İbrahim Aleyhisselam. Ürperiyor İbrahim Aleyhisselam. Emri ilahi yerine getiremeyim korkusuyla. Onda öyle bir teslimiyet vardı. Yanındaki taşa çalıveriyor. Taş ikiye ayrılıyor. Ey bıçak! Taşı kestin, eti kesmiyorsun. Bıçak dile geldi. Ey İbrahim! Sen kes diyorsun ama Rabbim kesme diyor. Derhal Cebrail Aleyhisselam semada bir koçla beraber geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İbrahim Aleyhisselam La ilahe illallah vallahu ekber. İsmail Aleyhisselam Allahu Ekber velillahil hamd. İşte teşrik tekbirlerimiz de oradan geldi. İsmail Aleyhisselam'ın kesildiği, yatırıldığı yeri de inşallah görmüş olacağız. Cenab-ı Hakk'ın o kadar hoşuna gitmiş ki, o kadar memnun olmuş ki İsmail Aleyhisselam'ın babasına verdiği o sözden. Yani ya ebetif al ma tü'mer sözünden o kadar memnun olmuş Rabbimiz ki, buyuruyor ki bütün meleklerine, ey meleklerim, yerdeki ve gökteki meleklerim, her birerleriniz birer kurban alsa, yeryüzüne inip onu kurban etse, İsmail'in babasına verdiği sözün karşılığı olamaz buyuruyor. Onun içindir ki, siz tabi o kadar sıcağı görmediniz, biz altmış dereceleri de gördük. Beytullah'ı tavaf ederken İsmail Aleyhisselam nazlanmış, Ya Rabbi çok sıcak dayanamıyorum demiş. Ya İsmail, kıyamete kadar sana cennetten bir rüzgar estireceğim buyurmuş ve esiyor. Sıcakta tavaf ederken hissedeceksiniz. Cenab-ı Hak hissetmeyi hepimize nasip eylesin. Onun için onun bulunduğu yer kıymetlidir. Nerede o? Altın oruğun altında. Hacer annemizin kabri orada. Orada kılınan iki rekat namaz yetmiş bin geceyi ihyaya bedeldir. Cenab-ı Hak hepinizi kılmayı nasip etsin. Öğlen sıcağında giderseniz girme şansınız olabilir. Cenab-ı Hak yaptığımız, yapacağımız bütün ibadetlerimiz, taatlarımızı, her türlü evrad-ı ezkarlarımızı, bütün kulluk vazifelerimizi, bugüne kadar ve bugünden ölünceye kadar yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi, şu anda bulunduğumuz mübarek mekan makam hürmetine, Efendimiz hürmetine, yüz yirmi dört bin eshabının gözyaşı hürmetine kabul eylesin inşallah. Bu ziyaretlerimiz ilk ve son eylemesin. Daha nice imkanlar bahşederek çoluğumuzla, çocuğumuzla, neslimizle, zürriyetimizle tekraren miraren gelebilmeyi hepimize nasip eylesin. Şimdi bir kısa duayla bitirmiş olalım inşallah. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve'fu anna ve gfir lena ve irhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ya Rabbel alemin, lütfunla, kereminle, rahmetle, azimetle, lekâfetle selam ver. Okuttuğumuz olduğumuz cümle evlat-ı isyandan duası yapılmak üzere emanet edilen bir cümle hatmi şeriflerden hasıl olan bu cümle cezileyi evvelen bizzat havacı kainat, ruhul mevcudat, hakkında levlâke levlâk, şanında ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin buyurdu. Sevgili Peygamberimizin mübarek, mutahhar, aziz ruhu saadetlerine hediye vasıl eyle. Şefaat-ı uzmasına cümlemizi nail eyle. Hususiyle burada Efendimizle beraber vakfe duasında bulunan yüz yirmi dört bin eshabın ve bütün eshabının mübarek ruhların makamlarına hediye vasıl eyle. Adem babamızın, Havva annemizin, İbrahim aleyhisselamın, İsmail aleyhisselamın, Hacer annemizin, Cennet-ül Baki, Cennet-ül Muallâ'nin, hususiyle Hatice annemizin mübarek ruhların makamlarına hediye vasıl eyle.
Amin.
Ta mağripten meşriğe kadar isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, geride kimsesi kalmamış, şu mübarek makamda bizlere de bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyacak yok mu deyip, kabirleri başında garip garip bekleşen ve bekleşip de ağlaşan aziz mevtalarımızın ruhlarının makamlarına, annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, hususiyle şurada bulunan kardeşlerimizin, bir cümle geçmişlerden geçmişlerimizin ve kendi aciz zelil kullarımızın makamlarına mukaddemen hediye ve vasıl eyle. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle. Ümmeti Muhammed'i küffar-ı zalimin üzerine mansur ve muzaffer eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına helalından edalar ihsan eyle. Hususiyle şurada el açıp uyurken, şurada bulunan kardeşlerimizin hastalarına, hastalıklarına, bizlerden hastalar için şifa dileyen bütün kardeşlerimin hastalıklarına şifaları ihsan eyle. Ya Rabbi zatına hakiki kul, Habibi edibine hakiki ümmet, sevdiklerine hakiki evlat olmayı nasip eyle. Son nefese kadar son nefes dahi bizleri imandan, Kur'an'dan, ibadetten, taattan, teslimiyetten ayırma. Ya Rabbel Alemin, maneviyatımıza zarar verecek her türlü niyet ve amellerden bizleri ve neslimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu makamda, şu mekanda Efendimiz senden neler istediyse bizler de istiyoruz. İkram eyle, ihsan eyle. Nelerden sana sığınmışsa onlardan sana sığınıyoruz. Sen muhafaza eyle.
Amin.
Buradaki esrarın hürmetine, Harem-i Şerif'teki esrarın hürmetine, Beyt-i Atik'in hürmetine, Arafat, Müzdelife, Mina'daki esrarın hürmetine, Ravza-i Mutahhara'daki esrarın hürmetine, Habibi Edib'in hürmetine, yaptırmış olduğun bütün ibadetlerimizi, taatlarımızı sen kabul eyle ya Rabbi. Reddeyleme ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel Selamun alel murselin. Ya Rabbel alemin. Konuşan dillerimiz tutulmadan, çalışan kalplerimiz kararıp solmadan, ol kelime-i tayyibe-i muciye mübarek ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Kelime-i tayyibeleri söyleyerek cümlemize hüsnü hatime ve kamil bir imanla huzuruna gelmeyi, cennetinle cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip müyesser eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi alel Fatiha. Cenab-ı Hak kabul buyursun, ihlasına muvaffak eylesin. Burası boşaldı değil mi? Evet, boşaldı. Şurada bir en azından yeri görmüş olursunuz. Teberrüken. İhrama niyet edecek kardeşlerimiz iki rekat ihram namazı kılsınlar orada. Ondan sonra niyetlerini yapsınlar.